Sevgili seyirciler, bu bölümde ekonomideki son gelişmeleri konuşacağız, piyasaları konuşacağız. Konuğum İstanbul Beykent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Volkan Öngel. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, haftanın son işlem günündeyiz. Fiyatlamalara bakınca ne görüyorsunuz hocam? Nasıl kapatıyoruz haftayı?
Borsadan başlayalım. En solda borsa olduğu için borsa yatay bir seyir izlemiş durumda zaten tüm hafta boyunca. Bir haftanın biraz daha genişletsek de aslında son 6 ay önceki hissenin BIST 100 endeks değerine baktığımızda 9900 seviyesindeydi. 6 aydır bu noktada aslında bir şekilde yukarı aşağıya ufak paylarla devam eden bir BIST 100 endeksi görüyoruz. Yani borsa bizi beklentilerimizi karşılamadı, yatırımcısını üzdü diyeceğimiz noktada aslında. Tabii ister istemez çeşitli alt endekslerde ya da bazı hisseler bazında kazanç söz konusu olsa da genel anlamda BIST 100'ün biz görmek istediğimiz ya da mesela 2024 yılının başında programı yaptığımızda yıl sonu için hedeflerimiz 12-13 bin puanlardı ve buna rahat olarak ulaşabileceğimiz yönünde teknik analizler söz konusuydu. Ama maalesef borsa bu noktada bize yardımcı olmadı ve beklentilerini de karşılamadı diyebiliriz. Önümüzdeki süreçte de çok hızlı bir yükseliş trendi yakalamasını sağlayacak bir veri yok gibi gözüküyor şu anda. Gerçi hani olumlu konjonktürde çeşitli haberler gelse de siyasi tarafta, ekonomik olarak baktığımızda yine biz özellikle uluslararası arenada Trump rüzgarıyla birlikte gerçekten sıkıntılı günler göreceğiz diye düşünüyorum. Borsa tarafı böyle. Euro dolar zaten bu noktada kurlarda yatay bir seyir devam ediyor. O tarafta da biz yine hem kısa vadede hem orta vadede çok ciddi bir hareket görmedik. Önümüzdeki dönem için de aslında yine Merkez Bankası tarafına da baktığımızda bir şekilde her ne kadar büyük bir kısmı belki carry trade'e bağlı olarak da olsa ciddi bir döviz girişi var ülkeye. Dolayısıyla kurlar üzerinde de çok yüksek oranlı bir artışın kısa vadede olmasını gerektirecek yine mevcutta bir sebep yok diye gözüküyor. Ve tabii bizim Türk halkı olarak gönlümüzün kralı her zaman altın, güvenli liman.
Evet.
Altın Geçen seneden bugüne baktığımızda yaklaşık herhalde 2000'ler civarından şu anda 4000 barajına doğru yürüyen bir noktada ve yürüyüşüne de devam edecek gibi gözüküyor. İşte borsa için söylediğimiz o yükselmemesini gerektiren, ortaya çıkartan riskler altının da yükselme sebepleri olarak aynen öyle karşımızda duruyor ve yatırımcısını altın bir miktar daha mutlu edecek gibi gözüküyor eğer ki sular durulmazsa.
Tam tersi. Evet. Hocam, Merkez Bankası rezervleri son hafta rekor kırdı. Oradan devam edelim dilerseniz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın da açıklaması var. Hem KKM'deki düşüş de, ki bu beklenen bir düşüş zaten. Orada da bir yüksek bir düşüş var. Arttığını görüyoruz düşüşün. Enflasyonun gerilemesinde etkili olacak, risk algılarını düşürecek şeklinde olumlu yönde açıklamaları var Cevdet Yılmaz'ın da. Peki nasıl artıyor Merkez Bankası'nın rezervleri? Bunu nasıl okumak lazım? Ben size onu sormak istiyorum. Nasıl böyle bir rekor kırıldı?
İki şekilde artıyor. Bir, karşılıklı belli süreler için yapılan değiş tokuş anlaşmaları söz konusu ki biz bunu swap anlaşması diye biliyoruz. Swap anlaşmaları tarafında bir artış söz konusu. Swap anlaşmasının detayını anlatmaya gerek var mı bilmiyorum artık.
Evet, yok. Evet. Çok konuştuk bunu.
<laughs> Herkes bu konuda uzman oldu.
Evet, artık öyle oldu.
Dolayısıyla kesinlikle bu tarafta bir artışımız var. Onun dışında da özellikle bir şekilde döviz kurunun stabil olmasından kaynaklı aslında gelip yurt içindeki farklı finansal enstrümanlarda bir şekilde para kazanıp kısa süreli de olsa sonrasında gitmeyi planlayan bir sermaye var ve biz burada sıcak para girişinin olduğunu görüyoruz ülkeye. Bu da ciddi şekilde aslında bu rezervlere katkı veriyor gibi gözüküyor. En nihayetinde Merkez Bankası'nın şöyle bir ihtiyacı ortaya çıkmıyor. Bir şekilde yüklü bir satış yapmak ya da piyasaya müdahale etmek gibi bir ihtiyacı da ortaya çıkmadığı için rezervler tarafında bir artış var. Tabii burada şunu konuşmak lazım. Bu bizim için sevindirici mi? Evet, sevindirici ama sürekli böyle gitmesi mümkün mü dediğimizde orada bazı riskler var. Sevinirken bu riskleri gözden kaçırmamak lazım. Çünkü en nihayetinde baktığımızda biz Türk lirasının önemli miktarda değer kazandığını görüyoruz. Uluslararası finans kuruluşlarının da tahminleri yine gelmeye devam ediyor. Onlar da yine aslında baktığınızda enflasyon oranından daha az bir artış bekliyorlar kurlarda. Bu şu demek oluyor: Türk lirası gitgide değerli hale geliyor.
İlk başta ya hocam değerlensin ne olacak ki diye düşünüyoruz ama hepimiz şunu yapmaya başlıyoruz. Gitgide daha fazla oranda yabancı ürün talep etmeye başlıyoruz. Bir taraftan bu kredi muslukları vesaire de tabii açılmaya başlayacak. Böyle devam etme durumu da yok.
Hı hı.
Yavaş yavaş da piyasanın açılmaya başladığını görüyoruz. Bunun sonucunda ümidimiz çok ciddi bir yabancı ürün talebi, otomobil, işte yüksek teknoloji ürünler vesaire ortaya çıkmaz şeklinde ama Türkiye ekonomi tarihine baktığımızda bununla alakalı çok kötü deneyimlerimiz olduğunda kaçırmamak lazım maalesef.
Evet. KKM'de de düşüş var hocam. Oradaki düşüş de artıyor. Peki KKM'den çıkanlar nereye gidiyor?
KKM'den çıkanlar şu anda iki yere gidiyor gibi gözüküyor. Bir tanesi gerçekten KKM'yi güvenli liman olarak görenler vardı. Şimdi ikinci bir güvenli liman altına yöneldiklerini görüyoruz. Bir de tabii faiz tarafında da bir miktar kayışın olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz ama genellikle KKM tarafında benim gördüğüm yatırımcı portföyüne baktığımızda biraz daha aslında sanki faiz tarafından uzak durmaya çalışan bir yatırımcı kitlesi vardı diyebiliriz. Dolayısıyla büyük miktarda da buna bağlı olarak alternatif faiz değil de işte altına daha ağırlıklı bir giriş var gibi gözüküyor şu anda KKM tarafı için.
Ya da hocam konut mu aldılar, biliyorsunuz konuta talep de arttı bu sene, yani geçen senenin ortalarından itibaren. Hani orada da işte KKM'den kazandılar ve artık çıkmak gerektiğinde de konuta yöneldiler gibi yorumlar yapıldı. Katılıyor musunuz?
Konut piyasası için rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Şu anda alıcı taraflı bir piyasa var. Yani konut almak şu anda biraz daha birkaç yıl öncesine nazaran daha ucuzlamış durumda ilginç şekilde ve kişiler buraya yatırım yapmaya hala devam ediyorlar ki iki avantajı var. Bir, biz gerçekten işte faiz hassasiyetimiz varsa bu konuda çok şekilde gayrimenkul yatırımı yapıldığını görüyoruz. Artı tabii özellikle kira getirisi vesaire de burada devreye giriyor. Bir nevi çifte kazanç olarak değerlendirildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz ve bu talep de bizim aslına bakarsanız sıkıntı yaşadığımız nokta olarak karşımıza çıkıyor konut noktasında. Çünkü bizim yaptığımız araştırmalar özellikle konut piyasası söz konusu olduğunda arz yönlü sıkıntılar sebebiyle fiyatların yükseldiğini gösteriyor. Yani gerçekten bir şekilde burada talepten ziyade o talebi karşılayamayan arz sebebiyle bir fiyat artışı görüyoruz ki %80'ler civarında fiyat artışının sadece bu sıkıntıdan kaynaklandığını söylemek mümkün yapmış olduğumuz araştırmalar sonucunda.
Şimdi konut enflasyonunu konuşmuşken konut kampanyasını da sorayım hocam o zaman size. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Emlak konutun kampanyasının detayları açıklandı. Orta gelir grubu için diye açıklandı. Orta gelir grubunu nasıl tanımlayabiliriz? Yani uyuyor mu orta gelir grubuna bu kampanyanın detaylarına, ödeme şartlarına baktığımız zaman? Yoksa orta gelir grubu mu değişti? Ne dersiniz?
Valla Pervin Hanım, bu konuyu biraz önce Borsa İstanbul'da bir toplantıdaydım. Orada da konuştuk uzmanlarla. Şimdi İstanbul'un bir bölgesinde 105 metrekarelik bir daireden bahsedildi ve fiyatı 22,5 milyon TL olarak açıklanmış, satışa çıkmış. Şimdi 22,5 milyonluk rakam 105 metrekare daire için orta gelirse gerçekten ben çok üzüldüm. Kendim orta gelire çok uzağım. Masanın etrafındaki uzmanlar ve yatırımcılar da onlar da aynı hisleri benimle birlikte paylaştılar. Dolayısıyla bu noktada gerçekten ciddi bir sanki kopuş olmuş durumda orta gelir tanımı noktasında. Baktığımız zaman şu anda İstanbul özelinde konuştuğumuzda gerçekten dünyanın en pahalı gayrimenkullerinin var olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü dolar bazında düşünürsek işte bu rakam yaklaşık 600 bin dolar üzeri bir rakam yapıyor. Herhalde Paris birinci bölge dışında bundan daha pahalı bir yer bulma şansınız dünya üzerinde olamaz.
Evet.
Ama genel itibariyle tabii tüm fiyatlar bu şekilde değil. Bunun şöyle bir avantajı var. Bence şu taraftan okumak lazım. Yani benim söylediğim kısmı negatif kısmıydı ama pozitif taraftan da okursanız en nihayetinde biz konut piyasasında tekrar kampanyaların olmaya başladığını, bir şekilde üretime yönelik hareketler yapılmaya başlandığını gördük. Bu önemli çünkü gerçekten orada
Piyasayı da hareketlendirecek mi diyorsun?
kesinlikle kesinlikle yani piyasanın hareketlenme ihtiyacı var. Çünkü özellikle depremle birlikte depremden etkilenen bölgelerde ciddi bir dönüşüm var. Orada çok ciddi bir konut piyasası var ama hala tabii ki de talebi karşılayamıyor. Oraya akan kaynaklar ve üretimle birlikte biz büyük şehirlerde de ciddi bir konut açığını konuşuyoruz ki neredeyse herhalde pandemiden beri konut piyasası ile ilgili konuştuğumuz yegane iş bu oldu. Bu açıdan baktığımızda piyasanın biraz daha canlanmasına, burada desteklerin gelmesine ihtiyaç var. Zaten selektif kredi politikasının da Sıkı para politikasının da bir ayağı bu. Bazı sektörleri desteklemek gerekiyor ve halk açısından, bizler açısından da düşünürseniz alt gelir grubu için, kendimi de bunun içine koyuyorum 22,5 milyonluk fiyattan sonra desteklerinde
Hocam <laughs> evet. Sosyal medyada da hocam herkes öyle yazmış. Orta gelirli sanıyordum kendimi. Orta gelirli değilmişim, onu anladım diye. <laughs>
maalesef ben de onu anlamış oldum.
Evet.
Alt gelir grubu için de ben daha uygun projelerin yakın zamanda hayata geçirileceğini düşünüyorum.
Bu yaz ya da yıl sonuna doğru yeni bir kampanya beklentisi var yurt geneli için. Belki o daha, o zaten dar gelirli için diye tanıtılıyor. O belki daha uygun olur. Hani belki bizim orta gelirli sananlar kendilerini belki o daha elverişli olur. Hocam şimdi fiyatlara bakınca zaten Emlak Konut Genel Müdürü de söyledi, en ucuz ev bu projede 5 milyon 600 bin lira dedi. Yani şimdi taksitlere baktığınızda ödeme seçeneklerine, az önce bizim konuğumuz sektör temsilcisi, emlak sektöründen bir konuğumuz vardı. Hani eve yani buradan ev alabilmek için o eve, alıcının evine en az hani 150 bin lira civarında bir gelir girmesi lazım ki hani en ucuz evi alabilsin buradaki dedi. Dolayısıyla böyle hani bir öğretmen çift üzerinden ben örnek vermiştim. Mesela hani uymuyor baktığınızda eğer başka bir gelir kaynağı o yoksa eğer. Dolayısıyla hocam bu bir yatırım aracı işine döner mi? Yani bu kampanya aslında bir yatırım yapmak isteyenler, işte zaten parası olup zaten evi olup hani ben yatırım yapayım, kira geliri elde ederim diyenlere mi yarayacak acaba? Bu da konut fiyatlarını daha da yükselten bir durum değil mi? Biz zaten hep bunu konuşmuyor muyduk? Yani yatırım aracı oldu konutlar. O yüzden kiralar arttı, konut fiyatları uçtu diye. Ne dersiniz?
Burada iki durum söz konusu olabilir. Birincisi açıkçası kampanyanın o taraftaki detayını okumadım. Normal şartlarda bu kampanyalar söz konusu olduğunda genellikle birden fazla konuta sahip olanların bu gayrimenkulleri almasına izin verilmeyecek şekilde bu destekler söz konusu oluyor. Böyle bir durum var mı yok mu?
Burada öyle bir açıklama yapılmadı ama daha sonra açıklanır mı, var mı tabii bilemiyoruz ama şu anda böyle bir şart açıklanmadı. Hani evin olmaması gibi bir şart açıklanmadı.
İstediğiniz kadar alabilir misiniz? Mesela emlak konuttan bu kampanyaya katılıp 10 tane ben konut almak istiyorum, yatırım buraya yapacağım deseniz size bu konutu satıyor mu?
Evet.
O kısmı bilmiyorum, onu rezerv tutayım ama şöyle bir durum söz konusu. En nihayetinde enflasyon ve faiz oranıyla çok bağlantılı bir durumdan bahsediyoruz. Siz yaklaşık %40-50 fark etmez yıllık enflasyonun ve faizin olduğu bir yerde bu mortgage öder gibi, sadece kira öder gibi ev sahibi olmanın hayali olduğunu bir kere net olarak kabul etmemiz lazım. Ancak buna biz yine tek haneli enflasyonlara döner, o noktada bir faiz oranı dönersek, hatırlarsanız 0,89 faizle 0,69 faizle kredilerle konut edinme şansımız oldu.
Evet.
Ancak o zaman sizin verdiğiniz örnek üzerinden işte bir memur ailesinin kira öder gibi ödemesi söz konusu olabilir ama onun üzerindeki rakamlar %3'e aylık yaklaşan rakamlar ki normal gidip de bu kredi isteseniz %5'ler civarında aylık bir finansman maliyeti var. Size maaşla, sabit gelirle ödeme şansı çok fazla sunmayacaktır. Ama sorduğunuz soru açısından bakarsak ben evi diyelim ki aldım. Orta gelirliyim, 22,5 milyona bu evi aldım. Kiraya vermek için de yine bir miktar isteyeceğim ki normalde gayrimenkullerde hepimizin bildiği gibi 15-20 yıl arasında amortize etmesi lazım gayrimenkulün kendini kira tarafında. O zaman da istediğim kira 100 bin lira ve üzeri olacak. Bu evi alamayan kişilerin bunu kiralama şansı da çok mümkün olmayacaktır diye düşünüyorum. Onun için bu yani mevcut fiyatlar üzerinden göz önüne aldığımızda sanki biraz daha orta gelirin üstüne hitap eden bir iş olacak ilk başta ama sizin de bahsettiğiniz gibi detaylarını göreceğiz. Yaz aylarına doğru yeni projeler ve yeni finansman olanakları ortaya çıkacak.
Kampanyalar, evet.
Çünkü ister istemez biz faizlerin de bu gidişle düşmeye başladığını göreceğiz.
Evet, barınma sorununu çözmek önemli konut enflasyonunu, çünkü aksi takdirde enflasyonla mücadele amacına ulaşamıyor. Burada kiralar, konut fiyatları önemli bir ölçüt oluyor. Ama hocam baktığımız zaman bu haftanın verilerine TÜİK tarafından açıklanan tüketici güven endeksi son 20 ayın en yüksek seviyesine, yani en fazla artışı yaşamış. %1,4 oranında artıyor Şubat ayında tüketici güven endeksi 82,1 puana geldi. Yani 100 puanın yine altında, hani o eşiğin altında ama bir artış var ve bu artış 20 ayın en yüksek seviyesi. Ne oldu da Şubat'ta tüketici güveni böyle arttı sizce?
İki şey oldu. Birincisi zam aldık Ocak ayında tüketiciler olarak.
Ha. <laughs>
Bu çok önemli, bunu es geçmemek lazım. İkincisi Her ne kadar çok bizleri henüz memnun etmeyen bir seviyede de olsa halk tarafında enflasyonla alakalı bir düşüşün yaşandığını ve hedefe yaklaşılan bir yıl sonu enflasyonu olduğunu gördük 2024 yılı için ve bu en nihayetinde bizler için 2025 yılının daha iyi olacağıyla alakalı bir algıyı ortaya çıkartmış olsa gerek ki tüketici tarafında böyle bir sonuçla karşılaştık. Ama bahsettiğiniz gibi hala 100 olan eşiklerin altında, yani evet iyiye doğru bir gidiş var ama tüketici tarafı hala evet Türkiye ekonomisinde ben rahatlıkla tüketim yaparım, ödemelerimi gerçekleştiririm ve tüketmek istiyorum rahatlıkla diyebilecek duruma gelmemiş durumda ki bunun da olması herhalde yine 2026 sonuna doğru olabilecektir diye düşünüyorum. Enflasyon ve işte gelir dağılımındaki sıkıntıların ortadan kalkması lazım biraz daha bu tüketici güveninin artması için. Ama uluslararası tarafta da işte CDS'e baktığımızda CDS'te de mesela 250 altına gelen bir CDS gördük. İçeride de yine tüketici güven endeksinin yükseldiğini gördük. O zaman rahatlıkla şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Hem yurt içinde hem yurt dışında ekonomik gidişata ilişkin, bundan sonrasına ilişkin beklenti olumlu. Ama tabii bu beklentiler çıkar mı çıkmaz mı biraz daha veriler akmaya başladıkça göreceğiz diyebilirim.
Yani Merkez Bankası enflasyon beklentisini de arttırdı, yükseltti. O var. Bir de maaşlar da erimeye devam edecek tabii aylar geçtikçe. Yeni zamlar geliyor. Bir de kış dönemi malum. Bekliyor musunuz hala artış göstermesini tüketici güveninin önümüzdeki aylarda da? Nedir öngörünüz hocam?
İşte dediğim gibi 2025 değil de benim tüketici güveniyle alakalı 100 2026 sonuna doğru, yani enflasyonda gerçekten önemli bir düşüşü gerçekleştireceğiz.
Ha, 2026.
Hedeflere göre olduğunu kabul edersek, yani %10'lar seviyesine tek haneye giden bir enflasyonla karşılaşırsak ücretler ve fiyatlar da bir miktar daha dengelenecektir diye düşünüyorum. Çünkü şu anda gerçekten enflasyonla ortaya çıkan süreçte konuştuğumuz işte o gelir dağılımı dengesizliği de ciddi şekilde arttığı için şu anda biz orta gelirli miyiz, düşük gelirli miyiz yoksa hiç gelirimiz mi yok ayrımını yapabilecek durumda değiliz.
Evet.
Biraz daha sular durulduğu zaman çok daha rahat olacak herkesin kafası ve inancı. 2026 sonuna doğru ben tüketici güveninin eşik değeri aşabileceğine inanıyorum ama 2025 yılı için açıkçası sizin de bahsettiğiniz gibi asgari ücrette de tek bir artışla devam etme kararı alındı.
Hmm.
Süreç içerisinde çok hızlı bir artış mümkün gözükmüyor.
Evet. O zaman söylediğinizden şunu anlıyorum. 2026'nın sonuna doğru vatandaş enflasyon düştüğünü hissetmeye başlayacak. Yani 2025'te de her ne kadar TÜİK'in verilerinde matematiksel olarak bir düşüş görsek de dezenflasyon olsa da hani hep konuşuyoruz ya vatandaş hissetmiyor, cebinde bunu hissedemiyor diye. Ama 2026'nın sonunda artık hissetmeye başlayacak diye anlıyorum bu sözlerinizi.
Öyle gözüküyor. Biz çünkü vatandaş olarak şu sebeple de bunu hissetmiyoruz Pervin Hanım. Çokça konuştuğumuz bir iş. İşte bizim öncelikli harcamalarımız neler? Barınma, yani konut, gıda, çocuklarımız varsa onların eğitimi.
Gıda, eğitim ve ulaşım.
Şimdi bu üç kalem zaten en fazla artış gösteren kalemler ve bütçemizin büyük kısmını buna harcadığımız için biz enflasyonun genelindeki düşüşü çok fazla şu anda hissetmiyoruz. Ne zaman ki bu düşüş veya artış hızının azalması gıda tarafına, konut tarafına ve eğitim tarafına yansır, o zaman biz normal bireyler olarak bunu ha gerçekten ya fiyatlar o kadar fazla da hızlı artmıyor demeye başlarız. Ama şu anda genel rakam bizim için biraz yanıltıcı olabiliyor tüketici bazında düşündüğümüzde.
Hocam bu sabah TÜİK'in açıkladığı bir veri var. 2024 son çeyrek iş gücü girdi endeksini açıkladı ve artış var burada. Toplam baktığımızda ana sektörlere sanayi, inşaat ve ticaret hizmet sektörleri toplamında istihdam endeksi 2024'ün son çeyreğinde bir önceki yılın son çeyreğine göre %2,6 artmış durumda. Alt sektörlere bakınca burada sanayide azalma görüyoruz. Diğer inşaat, ticaret, hizmet sektörlerinde artış var iş gücü girişi girdi endeksinde ama sanayide azalış var. Bu veriyi nasıl analiz etmek lazım? Nasıl okumak lazım? Ne anlıyoruz buradan?
Aslında şunu anlıyoruz rahatlıkla, bizim 2024 yılındaki büyüme performansımızda çok birebir örtüşen noktada bir endeks söz konusu olmuş. Sanayi tarafında gerçekten işte 2024 yılı için çok iyi gitmedi ve büyüme noktasında orada sıkıntı söz konusu oldu ve iş gücü talebi de buna göre düşmüş olarak görüyoruz. İşte konutta özellikle bu 11 il başta olmak üzere bahsettiğimiz önemli bir hareketlilik var. Artı hizmetler tarafında da yine bir hareketlilik söz konusu. Bizim birebir büyüme kompozisyonumuzla uyumlu bir iş gücü girdi endeksi görmüş durumdayız. %2.6 da yine büyüme rakamına çok paralel gelmiş gibi gözüküyor. Türkiye için yeterli mi işte? Asıl sorumuz hep o olmalı.
Evet.
Şu anda idare edebilir ama genellikle biz %5'in altında büyüdüğümüzde, iş gücü girdi endeksi %5'in altında arttığında orta uzun vadede işsizlik problemiyle karşılaşıyoruz. Onun için özellikle 2025 büyüme performansı çok daha önemli olacak diye düşünüyorum. Ama ve lakin 2025 yılında da çok yüksek büyümek sanki biraz hayal gibi gözüküyor mevcut yılbaşı projeksiyonuna baktığımızda.
Evet hocam. Peki çok teşekkür ediyorum katkınız için. Ekonominin önemli manşetlerini analiz ettiniz. Katkınız için teşekkürler.
Kolaylıklar diliyorum, iyi yayınlar.
Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Volkan Öngel, İstanbul Beykent Üniversitesi Rektörü kendisi programımıza katıldı ve önemli manşetleri sorduk. Hem bu hafta içinden yansıyan konuları konuştuk hem de bugünün verilerini analiz etti değerli hocamız. Şimdi reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra bir başka konuğumuz olacak. Şirketlerde sürdürülebilirliği konuşacağız sevgili seyirciler. Çok önemli. Çağımızın da aslında trend bir kelimesi sürdürülebilirlik ama önemli. Artık klişeleşti ama önemli. Şirketler nasıl sürdürülebilir olur, nasıl verimli olur? Kapanan ve kurulan şirket oranları da açıklandı TOBB tarafından. Hepsini konuşacağız az sonra. Beşir Kemal Ustaoğlu canlı yayınımızda olacak. Ayrılmayın.